Merhaba, bu videomuzda plaka okuma sistemine dayanan bir mail atma programı yazdım ve bu programın çalışmasını sizlere göstereceğim. Çalışmasını görmeden önce nasıl yaptığıma bakalım. Yani bu kod ne yapıyor? İlk başta içinde araba bulunan bir resmimiz var. Kod ilk başta arabayı tespit edecek. Arabanın içinde plaka arayacak. Plakayı tespit ettikten sonra plaka içinde arama yapacak. Ve bu okumayı EasyRoach kütüphanesiyle yapacak. Bu okumayı yaptıktan sonra buraya print edecek ve sol üst gibi bir konumda bu plakayı yazacak. Bu plaka tespit edildi. Bu plaka if koşulumuzun içindeki plakaya eşitse mail gönderecek, eşit değilse hiçbir şey yapmayacak. Çalışmasına bakalım. Evet. Başladı. Şu anda okuma yapıyor. Evet, okumayı yaptı ve mailimizi de gönderdi. Mailin gelmesine bakalım. Evet, mail de geldi. Şimdi burada ilk başta okumaya bakalım. İlk başta arabayı tespit etti. Daha sonra plakayı tespit etti. Ve plaka içinde okuma yaptı. Ve sol en üst gibi bir konumda bu plakayı bize verdi. Bakalım okumayı doğru yaptı mı? sıfır sekiz tire L K tire iki bin dört yüz kırk altı. Evet, okumayı da doğru bir şekilde yaptı. Tamamdır. Bir de mailimize bakalım. Bunun dışındaki bir araba olsaydı, yani farklı bir plaka olsaydı hiçbir şey yapmayacaktı. Bakalım e-mail'e. Plaka tespit edildi. Plaka sıfır sekiz L K okunan plakayı da verdi. Bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.